Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybetmesinin ardından Gaziantep'te yangın tüpleri ve yangın söndürme sistemlerine yönelik talepte büyük bir artış yaşandı. Facianın ardından güvenlik önlemlerini artırmak isteyen vatandaşlar ve işletmeler yangın söndürme ekipmanlarına yöneldi. Üretim yapan firmalar talebe yetişmek için yoğun mesai yapmaya başladı. Gaziantep'teki yangın ekipmanları satan esnaflar son günlerde yoğun bir satış dönemi yaşadıklarını ifade etti.
E, yangın söndürme cihazları, otomatik söndürme sistemleri, e, davlumbaz söndürme sistemleri yapıyoruz. Şu anda da malum piyasa durumu biliyorsunuz. Bir Bolu'da elim bir kaza oldu. yetmiş sekiz vatandaşımız vefat etti. Onun vesilesiyle de çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İnanılmaz derecede. Bizim e, milletimizi bilirsiniz zaten. Başımıza bir iş gelmeden kesinlikle ne arar ne sorarlar. Şu an yüzlerce görüşme yapıyoruz gün içerisinde. İnanılmaz derecede bir talep var. İnsanlar arayan evimize tüp alalım, arabamıza tüp alalım, binamıza, iş yerimize diye. İnanılmaz derece şu an rağbet var. İnsanlar da keşke insanlar ölmeden böyle bir şey olsaydı maalesef ama şu an genel anlamda çok ciddi derecede bir yoğunluk var piyasalarda. E, malum e, şeydeki olayda, Bolu'daki olayda bir hepimiz medyadan takip ettik, birebir gidip görmedik ama oradaki algılama sistemlerinin çalışmaması, e, o yangın merdivenlerindeki olan sorunlar, işte yangın tüplerindeki olan gecikmeler, orada ciddi anlamda sıkıntılar vardı. Ee, İnşallah bundan sonra da böyle bir şey olmaz. Belediyelerimiz ciddi şekilde şu an denetlemeler yapıyorlar. Halk otobüslerine gitmişler, onlara tüp mecburiyeti koşmuşlar. Otellerde, binalarda genel anlamda şu an ciddi anlamda bir yoğunluk var. İnşallah böyle bir olayla da bir daha karşılaşmayız.